Arkadaşlar e, Türkçenin klasik bir sorusu, yine dördüncü sorudayız. E, yukarıda iki tane cümle var ve bize diyor ki bakın bu cümleyi doğru bir şekilde ne yapın? Birleştirin bu cümleyi. Arkadaşlar daha önce de böyle bir soru e, denemede vardı ve şunu söylemiştik. Bu tür soruları çözerken bakın birleştirme esnasında bazen fiilimsi kullanabiliriz. Sıkıntı olmaz. Fiilimsi ekini kullanabiliriz ve bağlaç kullanabiliriz. Onun haricinde hiçbir şekilde buraya ekleme yapamayız. Buradaki sözcükleri de çıkaramayız bu cümlelerden. Olduğu gibi ne yapacağız? Bazen fiilimsi eki bize lazım olur birleştirmek için ya da bağlaç lazım olur. Onun haricinde herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Şıklara baktığımızda bakın burada ne yapmış işte? Nikola Tesla on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda Hırvatistan'ın bir köyünde yaşayan bir ailenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Nikola Tesla ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş üçte Graz'daki Politeknik Enstitüsü'nde, daha sonra da bin sekiz yüz seksen Prag Üniversitesi'nde okudu demiş arkadaşlar. Ee, şimdi on Temmuz bin sekiz yüz elli altı Hırvatistan'ın bir köyünde işte yaşayan bir ailenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya gelen işte Nikola Tesla ilk olarak işte arkadaşlar şurada çalıştı, daha sonra şurada işte okudu dediğimizde sıralamayı ne yapmış oluruz? Böylece yapmış oluruz ve cümle doğru bir şekilde ne oluyor? Birleşiyor. Bakın on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda Hırvatistan'ın bir köyünde yaşayan bir ailenin dördüncü çocuğu olarak Arak Erek dünyaya gelen N A Nikola Tesla ilk olarak ne demiş? bin sekiz yüz yetmiş üçte Graz'daki ilk olarak sıralamaya göre gidiyor arkadaşlar. Cümleyi doğru bir şekilde ne yapıyoruz? Böyle sıralıyoruz. E, Politeknik Enstitüsü'nde, daha sonra da bin sekiz yüz seksende Prag Üniversitesi'nde okudu. Cümleyi ne yaptı? B şıkkında doğru bir şekilde birleştirdi. Bak dediğim gibi yine söylüyorum. Bağlaç ve fiilimsi eklerine ihtiyacımız olabilir birleştirme esnasında. Ama hiçbir şekilde sözcük ekleme ya da sözcük çıkarma hakkımız yoktur bu tür sorularda. Cevap ne oldu arkadaşlar? Bingöl oldu.